Türkiye'nin en geniş KOBİ ağına sahip sivil toplum örgütüyüz ve odağımıza KOBİ'ler alıyoruz. Yerelden ulusala, ulusaldan uluslararası platforma teknolojiyi kullanarak, dijitalleşerek, markalaşarak KOBİ'leri taşımayı hedefliyoruz.
KOBİ'ler yalnızca ülkemizde değil, dünyada da ekonomilerin itici gücünü oluşturuyor. Dünyadaki şirketlerin %90'ı KOBİ'lerden oluşuyor. Aynı zamanda istihdamın %50 ile 60'ını sağlıyorlar. Amacımız KOBİ'lerin büyüme potansiyellerini gerçekleştirebilmek amacıyla ihtiyaç duydukları bilgi ve becerilere sahip olmalarına destek olmak.
And this is one of the first initiatives of this kind globally, and we hope that on top of having an impact in Turkey, this model can be actually exported and inform positively other businesses around the world and other small and medium enterprises.